Herkese merhabalar, ben Ömer. Bugün arkadaşlar Clash Royale'de sizden gelen destelere devam ediyoruz. En son attığımız videoda demiştim ki troll desteler yazarım. Bakalım desteler hakikaten troll mü? Yine rastgele yorum seçeceğiz. Bakalım ilk deste kimin olacak? Basıyorum. Lav tası çarpma yavru ejderhaya. Bu gayet doğal bir desteğe benziyor. Normal bir desteğe benziyor. Pek de troll değil aslına bakarsanız. Deste galiba doğru. Destemizin sahibi Demir Demirkan. Güzel bir alt soyada sahipmiş. Deste üç virgül altı ve yere bakan doğru dürüst kartı yok. Yani yere bakan derken elit barbarlar gelse ne yapacağız abi, ben de bilmiyorum. Hadi bakalım, bir de bu sandıkları açmayacağım fakat şunları açarım tabii ki, affetmem. Altınları açalım. Şu devi de belki birazdan açarız, belli olmaz. Yani o an benim psikolojime bağlı. Niye kızıyorsun ki abi? Sen ne seviyormuşsun? Ben de on birim. <laughs> Fıçıya karşı yapacak bir şey yok destere. <laughs> Çarp bir de bitsin abi orada. Bizi bitir abi orada. Ha? Atıcı. Atıcıyı niye attıysa artık. Klon çapında kalmadı maalesef. Klonun menzilinden çıktılar. Adam bana daha çok vurmuş. <laughs> O sanırım atıcı vurdu herhalde. Birkaç tane taş fırlattı. Ondan olsa gerek. Bakalım bakalım. Yollayın fıçıyı. Bekliyorum. Ne zaman göndersin? Bugün gelir mi acaba fıçı? Elemanda fırın varmış abi. Abi troll'e denk geldik. Bittim ben. Bittim şu an. Şu an bittim abi. Şu an bırakalım oynamayı. Adam coştursun bizi abi. Hop. Güzel abi. Allah be. Gittim tomruğun altına bıraktım ya. Evet bakalım. Çarpacak varsa eğer. Alev topu mantıklı. Ya çarpmaya nerf geldikten sonra bu, bu fıçıcılara gün doğdu ya. Valla. Hepsine gün doğdu abi. Adam bak şu an mesela zıt bak full canı kuleye. Fıçıyı alsın, tamam mı? Bittim ben. Attığı an bittim ya. Başka bir şey değil abi yani. Hop. Bowler diyorsun. İyi güzel. Şu an benim oraya göndermek ye hiçbir kartım yok. Bitti abi o iş.
Hop. Bir de karşının daha kartları ölmemiş abi. Vurma lan kuleye. Hiç abi hiç boşa yani. <laughs> Anti fıçı destesi abi. Adam bizi fıçıyla bitirdi ya. <laughs> De Demir Demirkan hakikaten troll desteğiymiş kardeşim. Öğrenmiş olduk bunu. Gidin lan kuleye. Yok abi. Bunlardan bize bir cacık olmaz derken. Cık. Zerre umut yok. <laughs> Desten dandikmiş Demir Demirkan. Destemiyor abi sen oynayamadın derken. Sonraki desteğe geçelim. Hamit O O bizden gelenler. Tazı mezarlık, buz golemi, minik ejder, minyonlar, buz büyücüsü, normal büyücü, ateş, su üreten makina. Fırın. Ha fırın fırın. Şu an ayıktım ben de. Ya var ya demek ki rakibe tomruğun olsa bitirirsin adamı ya. Zerre saldırı taktiği yok. Bir fıçıyla bizi bitirdi. Ne yapayım abi, elde bir şey yok. <laughs> Deste galiba doğru. Hamit O O'nun destesi. Tazı falan filan var. üç virgül dokuz ortalamaya sahip. Bilmiyorum ki abi bu nasıl deste ya. Destede büyü yok abi. Hiçbir şey yok ya. Bak yine şey gelse bittik. Fıçı gelse bittik ya. Bu de artık herkes fıçı kullanıyor. Yani oyun bildiğin fıçıya döndü ya. Ne dev kullanan var ne binici kullanan var. Bir de fırınla taş ne alaka abi? Onu anlayamadım ben. Niye iki bina birden var? Anlayamadım. Adam Kamil gibi gönderdi abi direkt. Şöyle bir gel bakalım sen. Hmm. Gitme lan oraya. Şunu, şunu var ya bıraksam o bir vurur oraya var ya, bir vurur oraya. Bakmayın o bücüre. Az buz vurduğuna. Hayvan gibi vuruyor. Tomruk mu? Peki üsttekine ne yapacaksın? Yavru ejderim şu an gümbür gümbür vuruyor abi. Bravo, güzel hamle. Boşa gitti alev topun. Daha tazıyı hiç çıkartamadım ya. Adam köprüden laps diye bıraktı bildiğin goleme. İki binayla anca durdurdum ya, gördünüz mü? İki binayla. Güzel abi. Şöyle bir gelsin bakalım o da. Bakalım bir onun boyunun ölçüsüne.
Şu an ama var ya, yapacağım hiçbir şey yok benim. O lav tazısı vurursa vurur abi. Ağır combo bir de dondurma at abi, güleyim sana ya. Neyse bari savundum kombosunu. Bir tazı daha gönderelim biz. Çünkü anca bu şekilde engelleyebilirim kendisini. Şu büyücüyü biri öldürsün be. Rakibin büyücüyü yani. Adam hala yaşıyor abi. Bitti orası. Al lan tamam. Oraya almazlarsa biterim çünkü desteğe çarpma bile yok. <laughs> İyi. Şunu şöyle göndereyim. Bir de bunu göndereyim. Bunda barbar da olması lazım ya normalde, elit barbar. Bunlar var ya. Hayvan bunlar. Hem şey yapıyorlar, barbar atıyorlar, hem mezarlık hem golem. Karşılayamıyorsun fakat şansla yine karşıladık. Desteğe niye iki bina var Hamit yazarsan mutlu olurum ama troll desteğiymiş. <laughs> İyi, başarılı oldu diyebilirim. Sandığı hemen açalım. Şimdi üçüncü destemiz. Bugün beş deste yapacağız. Naber abi demiş. Naber abinin destesi. Abi troll deste nasıl yapılır? Naber abiye bakın abi bak. dört nokta beş tamam mı ortalama? <laughs> Destede binici var, golem var. Ve full büyü. Zaten fıçı da büyü olarak geçiyor değil mi? Büyü değil mi? Büyü. Fıçı da büyü. Bir işte golem var, bir de binici var. Harici hepsi büyü. Bakalım ne yapacak deste. Hiç umudum yok ama belli de olmayabilir yine de. Hmm. Rick yirmi üç. Şöyle başlayalım biz bir. Güzel başlangıç. Rakip mesela şu an golem gönderse. Hadi golemi geçtim. Binici gönderse ki gönderdi kraliyet devini. Savunma elinde bir şey yok. Ne yapacağım ben de bilmiyorum. Hadi bakalım. Şöyle başlayalım. Üstten minyon diyecektim. Cadı gönderdi. Şaşırtıcı. Keşke minyon göndereydim be. Bak şey dolmadı bile roket. Aa, bittim ben ya şu an. Şu an bittim ben yani. <laughs> Güzel. Ben oraya aldım fakat buraya da neredeyse verdim yani. Güzel. Sen şöyle gelin bakayım siz. Nereye gidiyorsun abi? Oduncu direkt vazgeçti abi. Lan ne yapıyorsun dur? Adam abi şu an doğuruyor gördüğünüz gibi. Ve elinde yapacak bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Bitti abi oyun. Elde hiçbir şey yok abi. <laughs> Hakikaten troll desteğiymiş. Yani merkeze top atsam zaten oduncu ölmüyor. Yani bunu göze alın da yorum atın derim. Şimdi hemen peşinden söyleyeyim de. Oraya atsam zaten ölmüyor. Mehmet Işık. Buz büyücüsü abi troll dese böyle olur abi işte baksana. <laughs> Savunma birimi yok. Bari şuna goblin koyaydım ben abi abi. <laughs> Normal goblin olaydı bari. Başka ne vardı? Mini Pekka abi yer yönünden bayağı güçlü de. Hava yönünden. Yani böyle havaya sağlam vuran bir kart yok. Mehmet Işık. De desteğe bakacağız. İş yapar mı? dört tane maç yaptım. iki tane yok. Bu dördüncü galiba. Bir galibiyet, bir beraberlik, bir yenilgi diye hatırlıyorum. Yanlış olmamışsa. Bakalım bakalım. Oğlum bir dur la. Var ya şu dünyadaki en tiksindiğim oyuncu tipi abi bunlar. Madenci artı bunu gönderenler. Bitti. Benim prenses ölmedi bile abi, gördün mü? <laughs> Ölmedi bile. Sanırım saldı oynamayı. İyi. Ya saldı ben ya da benimle dalga geçiyor şu an. Bakalım. Salmışım maçı. Bir deneyelim şöyle. Aynen abi saldı maçı. Hiç uğraşmayalım Mehmet Şimşek'in şansına. İyi oyunu diyelim Mehmet Şimşek. Eyvallah kardeşim. Mehmet Şimşek'e diyorum. <laughs> İyi oyunu diye. Niv artı Zaken. Saldı bize maçı. Güzel. Yine gümüş geldi. Son bir tane daha deste deneyelim. Şu sandığı açıktıktan sonra Smith G T'nin destesi. Madenci, Felaket Kulesi, Roket, Buz Golemi, Oduncu falan filan demiş. Buz ruhuna koyduk mu? Smith G T'nin destesi üç virgül üç. E, yani güzel deste. De sanırım full madenciyle vura vura alacağız kuleyi. Bir deneyelim bakalım olacak mı? Madencinin de seviye üç. dört olmasına birkaç kart kaldı. Sanırım üç kart vardı diye hatırlıyorum. Klasik başlayacağım. Madenci ile vura vura indirenlerin kombosu budur abi. O buzluğunun vurduğu bir vuruş bile bizim için dünyaları değiştirebiliyor.
Hop. Güzel. De şuna top gönderirse bittik abi. Ki göndereceğe benziyor. Vurma lan! Bayağı vurdu. Orada roket gönderdim. Dedim okçular da ölsün. De sanırım demin okçular ölmedi değil mi? İyi kantırladım bari, güzel. Adam barbarcıymış abi. Elit barbarcı. Hmm. Şöyle bir gel bakalım. La vurma kuleye bak. Yandaki şeye vuruyor. Bize vuruyor. Neyse bari. Şöyle bir böleceğim geriden okçu. Fakat vurma kuleye. Vurma kuleye baba. Vurma kuleye. Beni çok üzüyorsun yani. Böyle vurma kuleye. Abi bunu yapmayın ne olur ya. Vallahi bunu yapmayın ya. Lan gelsene buz goleme. Buz golemine bastım fakat düşmedi golem. İğrenç oyuncuların taktiği budur abi. Buz golemi. Artı buz ruhu. Bu kaç vuruyordu lan? beş yüz mü? E, elit barbarcı abi. Binici artı elit barbar. Ne vurursam kâr hesabı işte. Evet. Ah. Artık canımı sıktın ama benim ya. Bak gör bak şu an. Oraya elit barbar gönderecek. Daha fenası oldu. İyi. Hop. Ben abi orayı düşürdüm. Fakat sen buraya düşüremedin abi. Üzgünüm fakat durum bundan ibaret. Al. Şunu da diktim kuleye. De bunda roket yok değil mi? Yok, doğru. Elinde yoktu. Top var. İyi oyun diyelim. Ve arkadaşlar bu son maçımızdı. Maalesef video burada sona erdi. Bakalım ne gelecek. Altın sandık geldi arkadaşlar. Videoyu burada sonlandırıyorum. Sonraki Clash Royale bölümünde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı ve tabii ki isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.